Burası matematik sınıfıydı. Yani gerçi matematik hocası beni pek sevmezdi. Muhtemelen her soru parmak kaldırdığım için de. Sınıfın ineği kesin sendin değil mi? Sınıfın öküzü olmaktan iyidir canım. Ayrıca tamam kabul ediyorum inektim ama bundan hiç kocunmazdım. Hem zekiydim hem çalışkandım. Yani eve giderdim. Önce hemen ev ödüllerimi bitirirdim. Ardından o günün notlarını tekrar ederdim. Ha, gerçi... Bunlar bugün niye işine yaradı diye soracak olursak ona bir şey diyemem. Ama güzel günlerdi. Aa ayrıca sınıf başkanıydı. Ha. İsimleri de tahtaya yazar mıydın? Hayır canım tabii ki öyle bir şey yapmazdım. Ya tamam ne yapayım başka türlü susmuyorlardı. Unutamayacağım güzellikte anlar yaşadım ben bu okulda. Tabii bir gün hariç o son gün. Mezuniyet günü. Neden ki? Yani ne oldu o gün? Ya şey. Hadi sınıflara bakalım. Hadi. Böcekliler. Kurucusu kimdir? Anadolu'da, Erzincan'da kurulmuş bir beyliktir. Ne yapıyorsun sen be? Kalkaya. Kalk ayağa. kalk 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 Sözlü yapacağım. Evet, derincim. Şimdi söyle bakalım. Mengüceklilerin kurucusu kimdir? Emin Ahmet Mengücek. De hayırdır? Ee, hoş geldin bu arada nasıl beğendin okulu güzel değil mi? Okul güzel problem yok da arkadaş bizimle mi olacak? <laughs> Müdür Hanım buraları bana emanet etti her saniye başlarında dur dedi yani anlayacağın ben yoksam çekim de yok birazcık bana muhtaçsınız sanırım. Ya. Hadi biz çıkalım buradan da gidip okulu gezelim. Daha mekan falan bakacağız çünkü. Beyler, hadi ama çok çok işimiz var bizim şimdi. Aa olmuyor böyle çok geç kalıyoruz. Hadi. Kütüphane iyiydi aslında. Orada bir set çekebiliriz. Öyle istediğimiz yerde kafamıza göre çekim yapamayız sanatçı dostum. Gerekirse ben konuşurum çekeriz. Anlatamadım galiba. İzni benden alacaksın. Ben de keyfime göre ya veririm ya da vermem. Verir canım, verir. Ayaz iyi insandır, değil mi Ayaz? Yani bilemiyorum. Keyfime bağlı biraz da. Hadi biz şimdi spor salonuna inelim. Var ya spor salonu şahanedir. Böyle basket botaları, ile, top mop hepsi var. Ne ararsanız var. Hadi inelim. İşte burası da böyle bir yer. Ee ne diyorsunuz? <laughs> Anlar mısın basketten? <laughs> Okul takımında kaptandım ben. Ben de dört sene profesyonel oynadım. Bu boyla mı? Tamam o zaman işimiz bitti burada değil mi? Hadi gidelim. On avans. On birde biter. <laughs> ya ben bu sabah avans aldım yani. Ne gerek var şimdi tekrar avans canım? Bak unuttum ben size tuvaletleri göstermedim. Hadi tuvaletlere bakalım. ...avansı yok. Adam gibi, teke tek. Etek. Var mısın? Ayaz'cığım ya şimdi ne gerek var öyle teke tek falan. Terlersin sen ıslak ıslak. Hoş olmaz. Varım. Kaybedersen gidersin. Ya sen kaybedersen? O zaman ben giderim. Çıkışı hatırlıyorsun değil mi? Göreceğiz. Huhu, ben de buradayım. oynayayım. Ayaz. Öykü sen karışma. Derin. Öykü sen mekanları kur. <laughs> Bravo Derin. Sen kimin tarafındasın ya? Milli takımı tutuyorum ben. İyi olan kazansın. Ben tarafsızım yani. İyi güzel. Bunu öğrendiğim iyi oldu. <laughs> Patron yalakası. Sen karışma. Kaç kaç? 6-0. Altı 6-0. Altı Hadi devam. Öykü kaç kaç? Sekiz iki. Hafızan kıt galiba ha? Yok. Duymak hoşuma gidiyor. kaç? Dokuz dokuz. Sağ ol sevgilim. Buradan atarsan bitiyor yani öyle mi? Atabilirsen tabii. Aşkım, bu senin için. Şanslı bir atıştı tebrikler. Ben de seni tebrik ederim. Birazcık terlettin beni. Ya asıl ben ikinizi de tebrik ederim. Çok güzel bir maçtı. Ama bu atış. Ya ayaz ne maharetler varmış sende. Zamanla hepsini öğreneceksin. Merak etme. Hadi yarın görüşürüz. Yarın erken gelelim. Kurulumu burada yaparız. Öğleden sonra da mankenler gelir çekeriz. Tabii tabii hiç problem yok. Çıkışı biliyorsun değil mi? Ya. Ay, ayıp oldu adama değil mi? E birazcık rencide oldu tabii. Hep senin yüzünden. Niye buradan atıyorsun? Adam gibi, efendi gibi potanın altından at. Ama çok güzel atıştı. Yetenek. İstersen sana da öğretebilirim. Ya ben de biraz bir şeyler biliyorum aslında. E hadi gel o zaman oynayalım. Gelirim bak. Gel hadi. Sen kaşındın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.